Bizler hayatımıza dokunan Gönüllü Hizmetler Derneği sayesinde yaşayarak ve yaparak öğrendik. Derneğin sağladığı olanaklar hepimizin hayatını zenginleştirdi.
Bizler gibi binlerce genç Gönüllü Hizmetler Derneği sayesinde çocuk kamplarına, uluslararası gönüllü çalışma kamplarına, gençlik değişimlerine, dil kurslarına, Avrupa Gönüllü Hizmeti Projesi'ne katıldı.
Gönüllü çalışma kamplarında hem İngilizcemizi hem de kendimizi geliştirdik. Özgüvenimizi kazandık, önyargılarımızdan arındık. Farklılıklara saygı duymayı, farklılıkların zenginlik olduğunu öğrendik.
Gönüllü Hizmetler Derneği bize paylaşmanın, dayanışmanın ve yardımlaşmanın önemini öğretti.
Through GHD, I participated in many projects and I had the opportunity to share what I know with other volunteers.
Not only in Turkey, I even did volunteering international projects during the quarantine period.
And I was able to learn Turkey, Turkish culture and the language.
Bugün dünyayı saran salgın nedeniyle tüm sivil toplum kuruluşları gibi Gönüllü Hizmetler Derneği de zor günler geçirmektedir.
Bu zor günlerde biz de GHD ile yolu kesişmiş her yaştan gönüllüler olarak hayatımıza anlam katan Gönüllü Hizmetler Derneği'ne destek olmak amacıyla bir araya geldik.
Bu yüzden Gönüllü Hizmetler Derneği'nin geleceği için koşuyoruz.
Gençler daha uzun yıllar kamplara gidebilsin, başka kültürleri öğrensin, gönüllülüğü deneyimlesin, kendi toplumuna fayda sağlasın diye.
Kısaca gençler sınır tanımasın, dünyayı tanısın diye sizleri Gönüllü Hizmetler Derneği'ne destek olmaya çağırıyoruz.
Bizim için anlamı çok derin olan bu kazanımlar daha yıllarca sürsün, daha binlerce genç aynı deneyimleri yaşasın diye desteğinizi bekliyoruz.
Gönüllü Hizmetler Derneği'nin gönüllü çalışma kampları kış dönemi gerçekleşiyor. İMC, Doğu Batı Kampı ve Yaşayarak Öğrenme Merkezi gibi çok değerli programlarının nice yıllar sürmesi için.
Katkınızı Gönüllü Hizmetler Derneği.org'da bağış bağlantısına tıklayarak iletebilirsiniz.